Sağlık ve bilgi dolu dünyamıza hoş geldiniz. Sağlıklı yaşamın sırları ve ilginç bilgilerle dolu içerikler için abone olmayı unutmayın. Ramazan ayında beslenme önemli bir konudur. Çünkü oruç tutanlar gün boyunca yiyecek ve içecek tüketmezler. Yalnızca iftar ve sahur vakitlerinde beslenirler. Bu nedenle sağlıklı ve dengeli bir beslenme düzeni önemlidir. İftar ve sahurda yenilmesi gereken besinlerin seçimi, vücudun ihtiyaç duyduğu enerjiyi sağlamak ve sağlığı korumak için önemlidir. İftar, gün batımında orucun açılmasıdır ve genellikle hafif bir atıştırmalıkla başlar, ardından namaz ve daha sonra ana yemeğe geçilir. İftar yemeği, dengeli bir şekilde protein, karbonhidrat, sağlıklı yağlar, lifler ve vitaminler içeren bir menü olmalıdır. Sebzeler, tahıllar, baklagiller, yağsız etler ve balıklar gibi protein kaynakları iftar yemeğinde yer almalıdır. Aşırı yağlı, tuzlu ve şekerli yiyeceklerden kaçınılmalıdır. Sahur ise gün doğumundan önceki son yemektir. Sahurda uzun süre tok tutacak ve enerji sağlayacak yiyecekler tercih edilmelidir. Bunlar arasında tam tahıllı ekmekler, yumurta, peynir, yoğurt, meyve, sebzeler ve su bulunur. Bol miktarda su içmek de sahurda önemlidir. Çünkü gün boyunca susuz kalmamak için vücudun su ihtiyacını karşılamak gerekir. Ramazan ayında beslenirken porsiyon kontrolü de önemlidir. Aşırı yemekten kaçınılmalı ve ölçülü bir şekilde beslenilmelidir. Ayrıca fast food gibi işlenmiş ve aşırı yağlı yiyeceklerden kaçınılmalı, daha çok evde hazırlanan sağlıklı yemekler tercih edilmelidir. Ramazan ayında beslenme sağlık ve ibadet açısından önemlidir. Dengeli ve sağlıklı bir beslenme düzeni benimseyerek oruç tutanlar hem fiziksel sağlıklarını koruyabilirler hem de ibadetlerini daha verimli bir şekilde yerine getirebilirler. Sağlık ve doğal beslenme ile ilgili daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri yeni videolarımızda görmek dileğiyle, hoşça kalın.